Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşla atacağız için deme. Karşı kadro. VS için bana ulaşın, takas da yaparız. Takip etmeyi unutma. Ortağımla da takas yapabilirsiniz.
Zamanın mucitleri, zalimlerin efendileri maçı başladı.
Adam atak yapıyor. Pası atıyor, golü yiyoruz. Gol sevinci. Bekler, oğlum sen. Salah. Bekima, bizim Sufimiz golü atamıyor, kaleci açtı. Ve ilk yarı bitti, ikinci yarıya geçelim. Koşu Salah'ın güzel pası. Sufi yine kaçırdı, pes etmek yok, kaleci Panter çıktı. Pası atıyor. Salah kral bitiriyor adamın dibi.
İşte bu be! İşte bu!
Pedri babanın ara pası. Salah saplıyor, skor 2-1. Sufi ben atmazsam olmaz diyor, saplıyor, skor 3-1. Kalecimiz kurtarış yaptı, Allah'a şükür. Golü yiyoruz, skor 3-2. Geliyoruz Salah baba kaleci. Pedri vuruyor, adamın baş mimarı kaleci. Ve maç bitiyor.